Lesson thirteen. Fare.
Türkçe, ücret.
Sentence. The bus fare is very cheap.
Türkçe çeviri, otobüs ücreti çok ucuz.
Accounting. Turks, muhasebe. Sentence. She studies accounting at university.
Türkçe çeviri, o, üniversitede muhasebe okuyor.
Appeal.
Türkçe, cazibe, başvuru.
Sentence. This movie has a great appeal to teenagers.
Türkçe çeviri, bu film gençler için büyük bir çekiciliğe sahip.
Assume.
Türkçe, varsaymak.
Sentence. I assume she is at home.
Türkçe çeviri, onun evde olduğunu varsayıyorum. Borrow. Türkçe, ödünç almak.
Sentence. Can I borrow your book for a day?
Türkçe çeviri, kitabını bir günlüğüne ödünç alabilir miyim?
Client.
Türkçe, müşteri.
Sentence. The lawyer is talking to a client.
Türkçe çeviri, avukat bir müşteriyle konuşuyor.
Downtown.
Türkçe, şehir merkezi.
Sentence. We went shopping in downtown.
Türkçe çeviri, şehir merkezinde alışverişe gittik. Dull. Türkçe, sıkıcı.
Sentence. The movie was very dull.
Türkçe çeviri, film çok sıkıcıydı.
Embarrass.
Türkçe, utandırmak.
Sentence. His mistake embarrassed him.
Türkçe çeviri, hatası onu utandırdı.
Former.
Türkçe, eski, önceki.
Sentence. He is my former teacher.
Türkçe çeviri, o, benim eski öğretmenimdir. Found. Türkçe, kurmak, bulmak.
Sentence. They found a new company.
Türkçe çeviri, onlar yeni bir şirket kurdu. Invest. Türkçe, yatırım yapmak.
Sentence. He wants to invest in real estate.
Türkçe çeviri, o, emlak sektörüne yatırım yapmak istiyor. Loan. Türkçe, kredi, borç.
Sentence. She took a loan from the bank.
Türkçe çeviri, o, bankadan kredi aldı.
Practical.
Türkçe, pratik.
Sentence. This tool is very practical.
Türkçe çeviri, bu araç çok pratiktir.
Quarter.
Türkçe, çeyrek.
Sentence. A quarter of the cake is left.
Türkçe çeviri, pastanın çeyreği kaldı.
Salary.
Türkçe, maaş.
Sentence. He gets his salary at the end of the month.
Türkçe çeviri, o, maaşını ay sonunda alır.
Scholarship.
Türkçe, burs.
Sentence. She won a scholarship to study in the U S A.
Türkçe çeviri, o, Amerika Birleşik Devletleri'nde okumak için burs kazandı.
Temporary.
Türkçe, geçici.
Sentence. This job is only temporary.
Türkçe çeviri, bu iş sadece geçicidir.
Treasure.
Türkçe, hazine.
Sentence. They found a hidden treasure in the cave.
Türkçe çeviri, mağarada gizli bir hazine buldular. Urge. Türkçe, zorlamak, teşvik etmek.
Sentence. I urge you to study hard.
Türkçe çeviri, seni sıkı çalışmaya teşvik ediyorum.
This video made by Online English.